Corki'den devam mı etsek açık kalırsa acaba? Ben de alalım bence direkt O P Corki. Bugün de hiç oynamadım galiba bu oyundan önce. Aha, bizim Wukong'u kaptılar. O T P'miz öldü. İyi C C'miz var ha. Oyun oynanabilir bir oyun yani. Hiç fena komp yapmamışız bu arada. Gel bota gidelim ya. İtaat etmeyi sevmiyorsun sanırım Leona. İkinciye de girelim. Bundan basic Q basic. Leona'nın olduğu çalıya ward attı adam. Minyonlara Targon margon yok mu? Çık çık oğlum, wave kalmadı. Zenith falan mı açtı anlamadım. Q'su varmış. Yapmadı ama. Burası senin yerin. Şu adam daha iyi bir target. Normalde. Tamam. Çık yavaştan. O da güzel. Tutmayacak zannettim. Garip bir pozisyon. Bak böyle yaptın mı geri kaçıyorlar. O da iyi. Bir tane ward'um var mı oraya? Free dive. Şunu al. Ölelim gerekirse.
Bilmiyorum onlara. Jinx yetişebilir belki buraya. Base time'lara hala al- alışamadım. Base'den daha hızlı çıkıyor char'lar. Wave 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 wave. Ah, yavaş pushladı. İkiniz oynayabilirsiniz aslında lan. No summoner. Biraz geç kaldık ama. Burayı iptal et. Onun yerine veya tamam. <laughs> R iki mi secure'lesek? Normalde lane'i pushlayıp adama C S kaybettirmek isterim ama bu elo hatalar elosu, o yüzden. W'un yok mu? Benim oyunu basic oynamam lazım. Her yeri kurtarasım geliyor kanka, ezik ezik oynadıkları için. O da olmuyor işte. Karşı adamlar da play yapıyor. Durduk yere oyunu kaybediyoruz böyle. Bravo. Otolar niye cancellandı? Amına koyayım, nasıl öldüremiyorum adamı. R'yi de kaçırdım. Vallahi dibime girenlere fena skill kaçırıyorum ya. Ezreal oyununda da oldu aynısı. Otomun cancellanışı çok garipti ama.
Nasıl yapacağız kanka? Çık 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 çık. Oradan yürüyorsun bile. Ace falan atalım ya. Bunlar lane oynamıyor, anlamıyorum. Öne çıkıp göstersen bana. Güzel. Herhangi bir şey yapmış olduk. Facia. Flash bariyer bastığım halde öldüm kuleye. Kuleler fazla vuruyor artık. Q E'sini chainlemedi galiba bizim Leon'a. Q'mu bile dodge'ladı adam yani. Stun geldiği gibi Q atıyorum. Direkt Q E atması lazım herhalde, bilmiyorum. Bayağı bir şeyden ya moddan düştüm. Açıkçası o midde Rumble'ı öldüğüm yerden beri kendime gelemiyorum. Şu orospu çocukları kadar bencil olamıyorum hayatta. Sıkıntım bu. Orospu evlatlarının hepsi perma bencil. Lane'de dayak yiyor diye elli tane ping atıyor. Biz amına koyayım lane'de dayak yerken takım kazansın diye salıyoruz adamlara. Kimseyi çağıramıyoruz utancımızdan. Bu orospu evlatları ping atıp duruyor birbirine. Ne olur yardım, ne olur yardım.
üç objektif. First tower lazım. En düşük kule nerede? Bizimkilere de bakalım. Almadık mı onu? Wukong var. Olabilir daha doğrusu yani. Direkt dive'layalım Wukong tapta diyorsan. Sen öldün ama olsun. Önemi yok. Armut Duo mu soruyor? Gerçekse atabiliriz. Swiftness'ı alıyorum ben genelde Corki'ye. Normalde Ninja tabi bayağı uygun bu oyun almaya ama Swiftness'ı alacağım. Onun upgrade'lisi bayağı iyi move speed veriyor. Çık çık, benim base zamanım. Ne koyayım ya. Fight elimde bu item olsa. Wave'i alıp base'e gidecektim. Duramadı. Ben de duramadım sonra. Birilerini kesesim geldi. on gold'u beklesem hayat böyle olmayabilirdi. Tuzağa düşmeyin. on gold'u bekle, beklesem buraya daha geç geliyorum. Wave'i daha geç falan alıyorum. Boş ver, öyle işleri düşünmeyeceksin. Wave alıp dönmekte planım. Adam face check attı. Evet, ensemizi riske atsak mı sizi çıkartmak için oradan? Renekton atsın. Madem buradasın. Buralarda pozisyon alsaydı nasıl? Rift lazım, Rift. Kanks. Seri Rift lazım.
Ota T P. Jinx berbat bir base atmışsın. İyi bir oyuncu bu kuleyi hayatta vermezdi. Aman hocam ya. Sen de hiçbir şey görmüyorsun be. Hiç farkında değilsin sen de var ya, bayağı şuursuz bir adamsın yani. Yani var ya ya en zor halini oynuyoruz oyunun, en zorunu. Normal değil. Rapid Fire bitiyor değil mi? O zaman alırım aga. Bu Soft Sweetness'ın upgrade'isini sonra yaparız. Map'i oynayak ya. Rakan'a gel yavaştan. Go go. Lan var ya Jinx oğlum oğlum çok hakaret etti be sana ya. Ama çok küfre uğradın ya adam tarafından. Ben üzüldüm sana küfrediyor adam diye. Çık oğlum çık çık, daha ne oynuyorsun? Harbi mi diyorsunuz siz? Ben beğenmedim o işleri. O derece. Okey.
Reset verirsen ağzımıza sıçar adam. Verme. İpileri yok. Bunu alalım ya. B F falan isterdim ama çok güzel bir move speed veriyor bu. Rumble ultisinde falan dans ederiz bununla. Baksana dört yüz kırk. Ne kadar eğlenceli oluyor oyun hızlı olunca biliyor musun? Yanlış bastık ya. Bir tek Corki oynarken kontrolün el, elimde olduğunu hissediyorum. Bot lane'de şu an. Çok aşırı fark var bence diğer karakterlerle arasında. Yok mu? Bunu unutmayın da. Ben dibine gireceğim bunun. Bir delikanlı şu roketi. O işi de biz yapacağız herhalde de yapamadık da. Ben bunları alıyorum. Olay bunlar yani, bu kadar emeğin karşılığını almam lazım. Tamam mı diyorsunuz? Okey. Oğlum bayıltacak seni sonunda adam bak. Almıyor muyuz Seju, anlamadım ben. Rahatlığa bak ya paşam.
Ne kastım be. Helal takım. C C'li komplarla da ne güzel oynanıyor be abi. Aa, Leona Türk çıktı. Bana söylememişler. Biraz sövdük Leona'ya. Ama hafif. Çok sövmedik. Support top duosu atıyor adamlar. Fazla kazanamayacaklar. Bravo support top jungle. Mid lane. Hmm, mid lane. Çok ayıptı o pingler. Az yani. Armut duosuna başlayalım şimdi. Maalesef Armut duo.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.